Günaydın arkadaşlar. Oh. Ulan nmax, ciğerimizi söktün yavaş. Bugün günlerden çarşamba, Ekim'in ortasındayız. Biterse Ekim'e, bitmezse standart bir iş sabahı ve havalar gün geçtikçe daha da soğuyor ve ben buna henüz hazır değilim. Ve buna asla hazır olmayacağım. Hazır olmak da istemiyorum. Çünkü soğuk kötü bir şey. Üşümeyi seven insan psikopattır. Sana demedim, sana demedim. Mesela şu anda bacaklarım üşüyor. Ama tabii ki içliğe geçme serüvenine başlamak istemiyorum. Henüz buna direniyorum. Direnmek istiyorum. Çünkü bugün giyersem bir daha çıkartamayacağım ben o içliği. Motosiklette kışlık ekipmanlar kötü alışkanlık gibidir. Başladığın zaman bırakmak zordur. Çünkü bırakmak için çabalamaya başladığın zaman acı çekersin. O yüzden normali bu... Yine ciğerler çıktı. O yüzden şu anda normali buymuş gibi yaşamak, yaşamaya çalışmak çok daha mantıklı geliyor bana. Ama montun içini giymemeye, çabalamaya başlayamadım. Mesela dizörtüm falan da var benim. Daha kötü günlerimiz için. Onu da aldım ama onu da geçmiyorum. Mesela arada bir şeytan dürtüyor. Yağmur yağıyor, hava soğuyor falan. Diyorum ki ulan tak sıcak sıcak git. Bu derde bu tasaya değer mi? Sonra diyorum ki ulan bugün taksam güneşli gün. Hani bunun yarını var. Sonra o sıcaklığa alışırsın. Daha soğuk günlerde sıcak gelmez. Yarını düşünüyorum. Ben biraz garantici adamım zaten. O yüzden böyle ee, şey yok bende. Çok fazla bir girişimcilik ruhu yok bende. Bir şeyleri riske etmeyi çok sevmem. O yüzden iddia oynadığım zaman da hep üç liralık beş liralık oynamışımdır. Şimdi oynamıyorum tabii. Yani kazanacağıma inanmayışımdan değil ama kaybetmeye alışmışlığımdan. Yalnız yemin ediyorum bak, bu planlı programlı bir söz değildi. Anlık aklıma geldi, söyledim. Oğlum şimdi dur, bu müziğin arkasından ön kaldırmam lazım. Ah. <laughs> Bunda bu arada uzun tur camı vardı, görmüşsünüzdür. Şu an çıplak duruyor motor. O biraz fazla uzun geldi bana ya. Çok güzel korunaklı falan ama kamerada açıyı çok fazla kapatıyordu. Şimdi onun bir kısası var. Onu deneyeceğim. Umarım o daha iyi olur. Dur lan. Sen bizi öldürmeye mi programlandın? Aman dayı! Ne yaptın dayı? <laughs> Manyak nereden çıktı ya? Yavaş gelmesek bindireceğiz ha. Süper Mario gibi çıktı aradan ya. Bizim Eren böyle kırdı bileğini, biliyorsunuz değil mi? Platin falan taktılar. Adam böyle gidiyor en sağdan. Otobüs şoförü Bu şehirler arası otobüsten bahsediyorum. Trafik var diye üç şerit solda adam indiriyor. Ve şey değil hani böyle ulaşım yeri falan değil orası. Hiçbir şey yok yani. Toplu taşımaya dahi gidemezsin. Yerleşim yeri de değil. Aklın ucundan geçmez. Ben, ben de çarpardım yani. Normal dikkat eden bir insanım. Adam öyle girdi. Hayır, adama bir şey olsa dert. Sana bir şey olsa dert. Motora bir şey olsa dert. En iyi ihtimal motora bir şey olsa ama yani hepsi üçü birlikte bir kombin bunların. Birinden birine bir şey olması demek takımın bozulması demek. Üzer yani. Takımın bozulması derken hani o ne lan falan diyen arkadaşlar var. Vardır böyle annenizin misafir geldiğinde kullandığı çatal bıçak setleri falan filan. Güzel böyle kaliteli. İşte onun içinden böyle bir tabak çanak kırıldığı zaman takım bozuldu derler. O mevzu. Dayı egzozun işedi senin. Adam, aa, adamın egzozu işiyor lan. Damla değil yani, bu bildiğin akıyor. Dayı akıyorsun dayı. Bakayım sağdan gelen giden var mı? Ah. Sağdan bakarken sana giriyordum dayı. Onunla. Ya. Oğlum bazen interkoma yansıyor bu ses. Bir gün telif yesem ne gülerim ha. Düşünsene interkomda çalan müzikten telif yiyorum falan. Ne oluyor lan? Dayı kalk siktir git, korktum ya. Manyak. Ya bu kadar niye böyle harareti davranıyorsunuz ben anlamıyorum ya. Niye yani? Bak o çarpacak şimdi ona. Bak bak Doblo'ya oğlum otomatik çekiyorsunuz ya siz motor görünce. Vallahi adamın üstüne üstüne gidiyor ya. Çarşamba günü abi. İki gün atlatmışım haftanın. İki gün de önümde var ama bugün daha yeni başlıyor. Daha kötü bir gün varsa o da salı günü ama pazartesi de kötü aslında. Haftanın başı hafta sonundan çıkmışsın. E, üç günü saydık zaten. İki gün kalıyor geriye. Perşembe, cuma hafta sonu da güzel. Dört gün. Ulan hayatın yarısını boş yaşıyoruz ya. Vallahi hayatın yarısını boş yaşıyoruz ya. Çalışmaktan yana sıkıntım yok da o hep mevzusunu bahsini ettiğim konu var ya. Sabah erken kalkmak. Sabah erken kalkma işini çözdüğüm vakit her şey daha güzel olacak. Zaten yarın öbür gün var ya o hani e, zayıf dediğim girişimcilik ruhum var ya, onunla ilgili bir girişimcilik örneği sergileyip bir iş açarsam muhtemelen çalışma saatlerini on bir falan yaparım işbaşı olaraktan. Bu sefer iş yerinde güzel, olumlu, sıcak, gülücüklü bir ortam oluşturabilirim.
Diye düşünüyorum. Şimdi yazacaklar, Google musun sen a**ayım? Neyi güzelleştiriyorsun? Bilardo masası da koy şirkete. Koyarız kardeşim. Onu da koyarız. Ben şuradan bugün açma alacağım. Ama hayattaki şansım bence bugün diyor ki sana zeytinli açma yok. Ve hatta ve hatta çikolatalı da yok. Sana bugün gün yüzü yok diyor içimden bir ses. Bugün yine kendim edişimle mutluyum. Ama ya şu dayı alsaydı. Orada benim göz diktiğim şeyleri. Üzülürdüm ha. Yaşamadım mı yaşadım. Sıradan çıktım kaç kere öyle. Tam bir önümdeki alıyor son son kalan gözüne kest, gözüme kestirdiğim şeyi. Ben de dönüyorum gidiyorum. Ne yapayım? Çok üzücü bir durum o. Teşekkürler, kolay gelsin. Ya niye sola gidiyorsam scooter lan bu. Buradan da biniliyor. Böyle de biniliyor. Hayır, motor zaten başlı başına yüz yirmi kilo. Dayı ne yapmaya çalıştığını bir anlayabilsem. Ağır yaşamlar. Selamünaleyküm. Buraya ne olmuş yine ya? Ulan insanları üzüyorsunuz ya. Vallahi insanları nasıl üzüyorsunuz ya? Ay özür dilerim ya, ben burayı tek yolmuş gibi algıladım. Neden böyle oldu bilmiyorum. Bazı şeylerin... Aa, okul muymuş lan burası? Bazı şeylerin alternatifi olmasını seviyorum. Keşke hayatta her şeyin alternatifi olsa. Ama ama bazı şeylerin yerine başka bir şey koyamıyorsun. Aga be! <laughs> Ulan Ramiz dayı olduk bugün de ha. Ben geldim zaten arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum sizi. Hoşça kalın. Böyle söylediğim sözleri sticker yaptırıp doblonuzun arkasına yapıştırmayın, üzülürüm bak. Hadi kapıyorum ben. Görüşürüz.
Kryptonite desire, set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah.